Sizlerle programında şimdi de reggae var. Reggae deyince Bob Marley akla geliyor ve
Eline sağlık Nazancığım.
Afiyet olsun canım.
Ben de yaptım bir şeyler baba.
Senin de eline sağlık kızım. Oh bak şöyle ne güzel. Günlerdir ilk defa dördümüz bir arada.
Güzel ya. Yalnız oğlumuz 3 günden beri beni yiyor Şükrücüğüm, haberin olsun.
Niye, ne var?
İlginç düşünceleri var, söylesin sana.
Şimdi baba.
Evet.
Ben diyorum ki bu böyle olmayacak.
Nedir olmayan oğlum?
İşte hem dersler hem sınav hazırlığı.
Allah Allah, nasıl olacak peki?
Şimdi bu konu burada tartışılmazken anne, akşam da konuşabilirdik rahat rahat.
Evet canım, akşam konuşursunuz. Geç kalıyor çocuk.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne oluyor ben bir anlayayım. Evet. Yani çalışmamaya mı karar verdin?
Oo, çalışacağım baba. Şubat'a kadar şu kredilerimi doldursam da diyorum. Şubat'tan sonra tam yol.
Olmaz öyle şey. Ya tamamlayamazsan kredini? Herkes ikisini birden yürütüyor.
Kafayı da yiyor ama anne.
Oğlum güzel konuş annenle. Ne demek kafayı yemek? Sen şunu dosdoğru söylesene oğlum. Yapamayacağım desene. Bizi de boşuna oyalama.
En doğrusu.
Yapamayacağım demiyor çocuk ama baba. Aslında doğru düşünüyor. Bana da anlat.
Sen de şimdi arka çıkma ona. Peki oğlum, nasıl istersen. Bitir liseyi, okuma, git askere. Sonra da bir marangozun yanına veririz seni.
Babacığım lütfen sonra konuşalım bunları. Geç kalıyorum. Ben okumayacağım falan demedim ki.
Hadi güle güle.
Güle güle.
Konuşalım ama bir şey niyetin yok senin, anlaşıldı. Kararsız. Liseyi de bitiremez, görürsün. Hiçbir şey olmaya niyeti yok bunun.
Yok vallahi, yazık. Paramıza da emeklerimize de. O kadar özeniyoruz.
Tamam canım, tamam. Veririz bir işe, bir kundura tamircisinin yanına falan. Niye gülüyorsun kızım?
<laughs> Baba kusura bakma, vallahi size gülüyorum.
Ne varmış gülünecek bunda?
<laughs> Anne babama baksana. Nereden buluyor kundura tamirciliği marangoz?
Öyle kızım, hayat zor.
Mine teniste ayağını burkmuş.
Evet, 40'ından sonra bu heveslere kapılırsa.
Doktor görmüş mü?
Görmüş görmüş, merhem sürüp sarmışlar.
Biz de bir uğrayalım diyoruz Bilge ile.
İyi olur, alıngandır çünkü bekler.
Şükrücüğüm çıkmışken bir şeyler alalım şu kıza kışlık.
Alın tabii, alın alın.
Biraz para verirsen.
Veririm veririm. Ha, kartını da kullanabilirsin.
Hiçbir şeyi yok.
Var her şeyim anne, ben idare ediyorum.
Kızım yabancı mıyız? Niye saklıyorsun bunları? Burası senin evin.
Biliyorum baba, sağ ol. Ama yük olmak istemiyorum size artık açıkçası.
Yapacağınız her şeyi yaptınız bana. Kardeşime de az para dökmüyorsunuz görüyorum. Bir iş bulup ayaklarımın üstüne basana kadar...
Yük değilsin kızım, böyle düşünme.
Kızım üzme bizi. Bu geçiş dönemi. Ayaklarının üstüne de basacaksın, bir işte bulacaksın. Hepsi olacak. Ha, Bilge ne oldu? Arkadaşlarına gidecektin. Bir şeyler var mı tiyatrolarda?
Gittim baba. Hepsi sefilleri oynuyorlar. Devletten yardım bekliyorlar hepsi. Oynayacakları oyunlara da baktım. Bana göre rol yok. Yapamam ben özel tiyatrolarda.
Ödeneklileri bir denesen belki bir boş kadroları vardır.
Çok zor anne. Onlar da başka havalarda. Sanattan önce siyaset var kulislerde.
Yazık şu ülkeye, yazık.
Yazık yazık. Bu ülkeye yazık. Ne öğretmenimize sahip çıkabildik, ne sanatçımıza sahip çıkabildik. Ha Bilge, televizyonlara da bir deneyelim. Ne dersin kızım?
Düşünüyorum baba. Tanıdık bulabilirsek tabii.
Buluruz buluruz. Abime söyleyelim. Onun çevresi geniştir.